Tetikçiliğin ilk ve tek kuralı
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte speedrunlar yapmayı deneyeceğiz. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videomuza geçelim arkadaşlar. E, sakin olacağız arkadaşlar.
benim ve sizin var. Yedi yıldız denen kadınların derdi.
Koordinatlar oynanın günleri göster.
Ben parama bakarım o kadar.
Arkadaşlar ben dünyayı ayarlayıp geliyorum.
İnceliklerini sana anlatırım Ömer.
Evet arkadaşlar, dünyamızdayız. Dünya yüklensin arkadaşlar.
Veresiye işlemez deyin yani. Alakanız için teşekkür ederim. Bu kadarı kafi.
Ya Yaşar'ım bana öyle yedi kat el muamelesi yapma, gözünü seveyim ya. İnsan kırk yıllık karısını hatırlamaz mı?
Arkadaşlar dünya yüklensin. Hadi aha son şeyde yükleniyor. Ellerim elime kazma girdi arkadaşlar. Tim Picasso. Ve en kötü yerde doğdum galiba. Nerede doğmuşum?
Ilgaz, doktoru bulmadın mı oğlum? Darbeden kaynaklı hafıza kaybı yaşıyor.
Tamam ana, tamam anlıyorum da anlamadığım olay şu. Kafasını kaybedince
Hızlı kırıyor.
Bu neşeli havanız
Arkadaşlar. Tim Aha! Azı çirkin arkadaşlar. Aha! İstediğim kurt. Bur buralarda bulunuyor. T K biyomunda. Aha. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. Neyse. Arkadaşlar buralarda hayır ya.
Neden?
İstemiyorum.
İstemiyorum neden?
Neyse arkadaşlar.
Nasıl?
Hayır.
Nasıl?
Hayır konuşma konuşma. Arkadaşlar şimdi durun. Şimdi ne speedrun yapalım?
Allah'ım sana şükürler olsun en azından.
Speedrun yapmayalım ya da arkadaşlar.
Bizi hatırlıyor mu?
Arkadaşlar bu, bu oyunda speedrun yapmayacağım. Speedrun bana kötü geliyor. Ben bir de speedrun yapmayı bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar bazı biyomları gezeceğiz ve arkadaşlar şimdi gelişmemiz lazım. Ben iki saattir böyle duruyorum. Wow.
Hiç kimseyi hatırlamıyor mu?
Aa, deri lazım. Ruby içinde bu. Ta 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 ta. Enderite nerede bulunuyor acaba? Bir çalışma masası. Tamam. Bunu yapabiliriz arkadaşlar. Kaç hasar vuruyormuş? üç hasar. Handle bu. Ender stick handle. Handle yapabiliriz belki. Handle nasıl bir şey acaba? Neyse arkadaşlar. Eşya yapma masasından. Ne? Oha. Zoom. Bu ne? Jade elma. Jade'miş. Turmalin elma. Bir sürü elma var arkadaşlar. Bu ne? Enderite elma. Aa, bu Enderite. Enderite farklı arkadaşlar. Nasıl yapacağız acaba bu tür şeyler arkadaşlar? Arkadaşlar bir videoda da bazı özel kılıçlar videosu yapacağım. O vid bu o video içinde bu video üç like falan gelsin arkadaşlar.
Beş like, beş like. Ne üç like?
beş like ya da üç like arkadaşlar.
Beş like gelsin.
Neyse. Yani bir kardeşim var arkadaşlar.
Oh konuştum.
Konuşma. Ama neyse.
He.
Arkadaşlar. Abi ben, ben bir şey yapmadım. Kazma falan yapmadım bile.
Hayatta kalmadı mısın?
Bir kılıç.
Kız. Şşt.
Azra sus.
Hayatta kalmadı mısın?
Evet sus.
Niye öyle diyorsun bana? Her sana. Haberim mod efsane bu arada.
Ben niye? Ne modu efsanesi abi? Ben neden ka- mod bu zaten, modlu bir şey.
Ne modu be? Mod efsane.
Ama neyse. Buralarda bir yerde köy bulabiliriz arkadaşlar. Yani genelde buralarda köy bulunuyor. Bataklık bir olduğu için. Mansion bulursak iyi. Bu kazma acaba elmas kazabiliyor mu arkadaşlar? Çin kazması bir de. Ben neden kazma yaptım arkadaşlar? Biraz şeyim. Benim bir maden bulsam yeterdi lan. Neyse arkadaşlar.
Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın ve çok sinirliyim şu an. Nerede doğdum ben?
Neredesin neresi?
Doğmak, doğmak istemediğim yerde doğdum sanki. Bana bir maden demir lazım.
Çok güzel orman. Hadi ne yapacaksın?
Neyse fazla konuşmayalım şimdi. E, arkadaşlar e, hmm, neyse.
Beni tanıyor musun?
Ya nasıl demir, demir bulmam lazım.
Benim de yakında videom gelecek.
Fazla. Arkadaşlar belki Azan'ın yakında bir videosu gelir. Takipte kalın için Azan'ın videosu gelmesi istiyorsanız arkadaşlar bize bu video,
Bildirimleri açtıysanız hemen size haber gelir.
hatta ben size söyleyeyim, o bu, bu video beş like atan arkadaşlar, bu video beş like gelirse kılıç modu tanıtacağım ve Azan'a video çektireceğiz arkadaşlar.
Hatta babama da Minecraft indirirsek tabi Minecraft oynayacağız birlikte.
Me arkadaşım Meyhat yapabiliriz, evet.
Minecraft'ta videomuz gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Beraber Minecraft.
Çok uzun da olur arkadaşlar. Meyhat'ın gelmesi uzun sürebilir.
Bir saat
Yani o yüzden siz takipte kalın yine de.
yakında.
Meyhat yakında gelebilir.
Babam indirirse tabi. Minecraft'ımız başlayacak.
Fazla ya da benim tele babam bana telefon alınca neyse. Konuşmayalım.
Baba o zaman senin kanalını kullanıyorum.
Normal bir başlama videosu atarım yeni kanalımda. Taş aletlere geçmeyeceğim arkadaşlar. Ben bir köy ve maden bulana kadar ortalıkta gezeceğim. Gez gez dolaşacağız.
Köy bulman zor senin.
Aa,
Buralarda fazla köy bulamaz.
evet doğru biraz.
Ama bak maden buldun.
Büyük olması lazım ama bayağı aşağılara inmesi lazım. Elmas bulunan yerlere kadar inmesi lazım. Dedim ve kömür bulmam lazım benim. Meşale yapacağım.
Meşale yok. Hayatta kalmadı ilk başta sandığın yanına git. Bak burası işte maden. Ama burada fazla bu delik deşik olmuş. Abi yine dışarı çıktı. Öyle değil mi ya? Öyle yapma.
Asla yapma.
Abi bunu çadırın ortasından yapıştırıverdi bir tane.
Bak vurma bak.
Keltoş.
Sus.
Babana koş.
Arkadaşlar neyse.
Yine o zaman.
Konuşmaz. Aa, arkadaşlar kömür buldum.
Neden? Oha kömür. Ama bir tane buldum.
Evet.
Bir tane yapamaz. Oha. Üç,
Bir kömür diye bakma. Beş tane bir sürü kömür. Arkadaşlar çok kazma da zor kırılıyor. Güçlü kazma yani. Moda özel özel güçlü kazmamız var.
E, taş kazma yapsana.
Taş kazma yok kazışı.
Var.
Taş kazma var da ama ben yapmayacağım.
Neden?
Çünkü özel bir kazmam var.
Özel kazmanı kullan peki.
Kullanıyorum.
Şu an altın kazma değil mi bu?
Bu altın kazma değil, tin kazması.
Ama elmas kazmaya e, altın kazmaya benziyor.
Tin kazma bak, tin kazma, tin pickaxe. İngilizce e, mod, mod İngilizce olduğu için pickaxe diyor.
Ama altın, evet, altın biraz daha koyu olması lazım. Bu biraz daha açık.
Aha demir bulduk.
Oha demir.
Güzel maden bulduk arkadaşlar. Maden değil de e, dağlarda genelde demir ya da kömür bulunabiliyor.
Aa demir set.
Arkadaşlar demir kılıç ve demir kürek yapacağım. De, demir set yapacak kadar tabii ki de bir şeyimiz varsa, demirimiz varsa.
Demir set de yap. Demir, evet evet.
Ama e, e, demir set önemli değil aslında ya. E, e, tamam gördüm ama zaten benim bolca kömürüm var.
Haklısın. Aa kömür de var. Kaç? on sekiz tane. Aa kızıltaş mı o?
Yok, kızıl taş derinlerde bulunuyor.
Kırmızı bir şey gördüm.
Kırmızı bir şey görmen normaldir.
Ne o? Kızıltaş değil, Ruby değil, Ruby.
Dağın en tepesine çıktık arkadaşlar.
Ruby desen Ruby imkansız.
Arkadaşlar orada bir demir gördüm. Siz de görmüşsünüzdür. Oka bakın. İndirim oku işte orada. Oraya iniyorum. Ama önce arkadaşlar aşağıya da şöyle yapayım arkadaşlar. Biraz sekiz tane taş lazım. Hatta sekiz, on altı olur.
Abi videodan sonra bana vereceğin haberin olsun.
Tamam. Ama sus, şu an videodayız.
Biliyorum.
Arkadaşlar o demire doğru ilerliyorum. Yakınında hemen fırınları açıp kömürlerimi koyacağım. Kömür lazım bize.
Hani fırın yok, koyun kes istiyorsan. Yemek yaparsın.
Demir orada yüksek bir yerde. O, o zaman blok kazmamız lazım.
Değil mi sence de? Yaşar Efendi'ye bunları yapanın elleri kırılsın inşallah. Allah. Böyle hastalar olsun, yeşitlere düşsün. Kimseler de bakmasın inşallah.
İnşallah. Zahide vallahi bu kadar bedduanın karşısında dayanamayacağım. Ben intihar edeceğim, öleceğim yoksa ben yani.
Saçmalama Sefer, ulan oldu artık suyu bulandırma. Allah'ım inşallah.
Kefe ne yaptı be?
Sefer vurdu babasının kafasına.
Gerçek mi diye?
Tabii ya.
Efendim avukat bey. Kuzey Bey, iyi günler.
Hayır. Kendi babasına mı?
Savcılıktayım şimdi. Erdinç Bey'in darp olayıyla ilgili hakkınızda yakalama kararı çıkarıldı.
Evet.
Ne? Polisler sizi almadan kendiniz ifade verseniz iyi olacak. Tamam, hemen geliyorum. Ee, bir şey yok, bir işim çıktı, geleceğim. Geleyim mi?
Tamam arkadaşlar. Demirler ısıtılıyor. Ben de o sırada blok kasayım.
Dostlarıma öyle unutmuyorum olur mu?
Yok mu üçüncü sırası?
Hayır öyle.
He.
Şey mi bu?
Şimdi
Daha daha görüyorsan sağını solunu bak.
Savcı Bey beni çağırtmışsınız. Hemen geliyorum dedim bana.
Adam akıllı
Nereye gittin sen?
Ya bizim karım sol kola aldı, böcek keneyi aldı, E bir aldı gene abla da.
Sizin Erdinç Aktürk'ün
Lan dedim ki,
Hayırdır?
darp edilmesiyle alakalı baş şüphelisiniz.
Kuş kotunu koydum işte yanına bir saptan alırım.
Erdinç komaya girmeden.
yok kızım ben.
Öyle mi? Peki. Hava kararmadan Ordu il sınırını terk etmiş olacaksın. Yoksa seni komaya sokarım. Bu cümleler size aitmiş Kuzey Bey. Erdinç Aktürk'ün komaya girmeden önce bize söylediği son sözler.
Baba, baba, telefon alayım mı?
Gündüz gelip sizin için şikayetçi olmuş.
Hayır, çıkıyormuş.
Evet efendim, aramızda küçük
Alayım.
Vereceğim ellerini yıkadın mı?
bir sorun oldu ama ben ayrıca
Evet.
Tamam.
elimi
Alayım.
Sus.
Dün akşam saatlerinde neredeydiniz?
Al.
Ben Çamburnu restoranı aşağı tarafındaki inşaatımdaydım.
Alayım mı? Tamam, aldım.
Bütün gün e, işçilerimle beraberdim.
Baba.
Ben gündüzü sormadım.
Baba.
Akşamı soruyorum Kuzey Bey.
Alıyorum.
E, Çamburnu restoranda Yıldız Kadıoğlu ile birlikteydim. Saat e, akşam dokuz on civarıydı. İşçilerin paydosunu almıştı. Bu yerlerde olduğunuzu kanıtlayabilir misiniz?
ölüyordum arkadaşlar.
Kanıtlarım tabii. İşçilerime sorabilirsiniz.
Benim blok koyup tekrar da çıkmam lazım.
Onlar da
Ve demirlerim de olmuş.
Yanında olduğunuzu doğrular mı?
Demek bunu da yaptın ha. Sen ne zaman bu kadar cani oldun?
Dün akşam alt tarafı bir kafa attım ya.
Ne kafası ya? Adamı komaya sokmuşsun.
Ya o benden sonra olmuştur. Ben hep buradaydım.
Yalan söyleme, ha şimdi geldim.
Kuzey Bey, size soruyorum. Yıldız Hanım şahidiniz mi? E, evet, şahitlik yapacaktır. Peki, arayın. Gelip ifade versin.
Efendim Kuzey?
E, Yıldız nerede?
Tim bu arkadaşlar.
E, duraktayım, dolmuş bekliyor. Şimdi çıktım babamın yanından. Anca sakinleştirdim adamı. Senin yüzünden işe geç kalacaktım.
E, savcılığa gelebilir misin?
Hayır.
Ne oldu?
Savcı Bey'in Erdinç, arkadaşın Erdinç'le ilgili sana soracakları var. Gelebilir misin?
E tabii tabii tamam hemen geliyorum ha. E dur ulan dur dur.
Bir su kovası.
Durdum la durdum zaten, ne dur diyorsun, gel. La Hayri abi. La dur. Adliyeye götür beni ha hemen. E nasılsın? İyiyim, sen nasılsın?
Tamam, dört tane demirim kaldı.
Saat kaç anne?
Ee, yirmi bir otuz yedi.
Ee,
Buyurun savcı bey, beni çağırmışsınız.
Bir kalkan.
Geçin oturun Yıldız Hanım, buyurun.
Azra.
evet.
Azra'm sen bari alma elini anacığım, alma.
Ben daha yeni aldım.
Hiç alma anne. Alma desem alma.
Dinliyorum savcı bey.
Hayır arkadaşlar.
Sus.
Bırak kızım.
Kötü bir şey yaptım.
Sus ha.
Oğlum bırak.
Ben niye kazma yaptım?
Merak etmeyin sırada.
Neyse.
Kuzey Bey yanınızda mıydı?
Evet, yanımdaydı.
Bunları sonra düşünürüz.
Restoranta yemek yemeye gelmişti.
Demir kesin bir kasası kırılır.
Sabah Erdinç'le biraz sürtüşmüşlerdi, ben oradan düşündük.
Yani mevzu yine Erdinç Aktürk.
Savcı Bey, ben biliyorum. Siz Kuzey'den şüpheleniyorsunuz ama Erdinç'i kovmaya sokan kişi Kuzey değil. Bundan eminim.
Bundan nasıl emin olabilirsiniz?
Çünkü bizim şüphelendiğimiz başka biri var.
Kim? Kuzey Bey, bana bundan neden bahsetmediniz? Çünkü şahidimi dinlemeden bana inanmazdınız savcı bey. Gördüğünüz gibi ben masumum.
Ben birkaç gündür tehdit telefonları alıyorum savcı bey. Telefonda beni ölümle tehdit ediyorlar. Bu kişi her kimse benim abimi vurdu. En yakın arkadaşımı dövdü. Babamı hastanelik etti. Babam hariç herkes aynı şeyi söylüyor. Bu kişi böyle siyah kapşonlu maskeli bir adam.
Babanız neden hariç?
Babam çünkü hafızasını kaybetti. Bu adam çok tehlikeli biri savcı bey. Kuzey boğmaya kalktı.
Ee, beni boğan şahsı biz yakalayıp polise teslim ettik savcı bey. İfademe bakarsanız görebilirsiniz.
Ne?
Arkadaşlar ben oraya çıkıp geliyorum. Yani. Arkadaşlar başka bir dağdayım ben. Oradaki demirleri topladım. Buradaki demirleri de toplayıp ısıtacağım. Sonra da set yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu arkadaşlar hızlı oyunu bitirme olacak.
Ya birbirinizi alın.
İkinci bölümde bitirebiliriz.
Birbirinizi alın. Ben, ben ne yapacağım arkadaş?
Kızım.
Eh.
Hep üç ay boyunca böyle mi öldün? Bu şekilde.
Arkadaşlar bugünkü
Yatın gayrı.